Tirebolu ile ilgili, eski gelinliklerle ilgili araştırma yapıyoruz. Evet. Bu tarz şeyler de çıkıyor.
Evet. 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 Koşulları onu yazmışlar. Hocam Kadir bunu öğretmeniz.
Teşekkür ederim.
E, evlerin ikra, oku, burada da e, elif, vav, burada da Allah lafzı var. He, Allah lafzı. Üçü yan yana evinde bu şekilde sergileniyor. Bu sene bir de şey yaptık, hediye yapıyoruz, yapıyoruz, bir de kutu ne yapsak diye düşündük. Mesela kutuya rölyef yaptık. Yani aynı Tirebolu küçük ölçüde. Tabii bunu işte biz büyük boyutlarda yapabiliyoruz. Hani küçük boyut ama e, evet. Evet. Aha, büyük ölçüde büyütebiliyoruz. Kadife oraya saklamıştım. Benim telefonum cebime yıkılmasın.
Artık biliyor herkes başka bir yer buluyor.
Tamam.
Bu ne var?
Ee, bunlar e, Rus çamı denilen bir malzeme şuralar. E, hatta bunun özel şey yaptık. Şurada da bir bakarsınız bir sehpasını yaptık onun. Evet, o da o da aynı böyle kaplamalı kalkıyor. Üzerinin e, rölyeflerini mesela değiştirebiliyorsunuz. Hani sabit olmasın. İçinin e, resmi değişebiliyor. Onu da öyle bir hareketlilik yaptık yani. Şimdi e, üç dört gün düzenli çalışırsa bence bir hafta Bir haftanın çok şeyi yok.
Asıl burada gel sen.
Hani böyle bir detay olayı yok. Bir haftada çok rahat çıkartırız. Şurada da yine e, tanırsınız sanırım İnci Kız. Yani onun o çalışmayı yaptık. O da yine evet. Bu sene yüz birinci yılımıza yaptık. yüz birinci yıl. Bunda da boya var mesela. Üstünde boya var. Kaftanımız var orada. Bu da mesela kumaş ve kağıdın birleşimi. Aslında herkes diyor ki bunu bittiniz mi diyor baktığınız zaman. Halbuki özü kağıt o. Baktığınız zaman kağıt. Hani ekstra bir şey yok. Ama onu biz kadifeyle, e, kumaşla da e, giyim hocamızla aslında.